Merhaba sevgili yükselen boğalar, Nisan ayını konuşacağız. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Evet, burada biraz daha kendi kendinize dönmüş bir vaziyettesiniz. Çünkü orada 12. evinizde Güneş var, Merkür var. Biraz belki iletişimde uzak, kendi kendinize kalma, belki orada egoda çözülmeler ya da belki hayatınızdaki eril figürlere ulaşamama enerjisi olabilir. 1 Nisan'da orada bir yeni ay var. Burası sezgisel, karmik, mistik bir alan. Sizin çok da ulaşamadığınız bir alan ama aynı zamanda kolektife de açıldığımız bir alan 12. ev. Dolayısıyla orada bir yenilik enerjisi, orada bir içsel olarak çok da dışarıdan görülmez ama siz içsel olarak bir karar alabilirsiniz. Yenilik kararı. Belki kendi kadersel temalarınızla alakalı, belki elinizde olmayan konulara teslimiyetle alakalı. Dediğim gibi orası gayb, yani Tanrı'nın bildiği ama bizim bilmediğimiz bir alan. Dolayısıyla buradaki yeni ay 1 Nisan'daki size böyle içsel bir biliş hali, bir sezgisellik ama belki içsel olarak da bir karar alma, bir teslimiyetle beraber bir karar alma enerjisi verecek diye düşünüyorum. Zaten Merkür de orada, belki kardeşlerinizin hayatıyla alakalı bazı konular gündemde olabilir, elde olmayan sebeplerde ya da sizin iletişimle alakalı bazı uzak durma ve biraz kendi kendine kalma, biraz inziva enerjisi gündemde olacak gibi gözüküyor. Zaten 6 Nisan'a kadar da Mars, Satürn ve Venüs kavuşumları var. Bunlar beraber hareket ediyorlar. 10. evinizde olan bu kavuşum size biraz meslek kariyerle alakalı ya da annelikle alakalı ya da annenizle alakalı konularda çok kararlı ve biraz belki katı bir tutum içinde olabilir. Bu enerjiyi verebilir size. Çok belki meslekte, kariyerde yeni bir şey inşa etme, toplumdan geri bildirim aldığınız alanda, çünkü 10. ev tepe noktasıdır. Yani daha üstte gelebilecek bir yeri yoktur bir insanın. Dolayısıyla 10. evdeki bu Satürn zaten size meslek, kariyerle alakalı yeni bir şeyler inşa etme ya da orada sınavlar veriyor olabilir. Ve Venüs'le Mars da orada. Dolayısıyla çok kararlı ve çok sistemli bir şeyler kurmak için güzel bir zamanlar. Ama orada evet çok hedef odaklı olacaksınız. Belki bir şeyler inşa edeceksiniz ama orada keyifsizlik ve böyle hayattan çok da keyif alamama enerjisi de olabilir. Belki kendinizi çok ciddi, çok sorumlu, çok güvenilir hissediyorsunuz ama biraz o hayatın keyiflerini de kaçırıyor olabilirsiniz. Kendinizi böyle baskılanmış, sevgisiz hissedebilirsiniz. Dediğim gibi 6 Nisan'a kadar bu enerji sürecek. Tabii ki geçmesini bekleyeceksiniz. Ama orada bilin ki Annelikle alakalı da anneniz ya da tabii cinsiyetiniz her neyse annelikle alakalı çok katı tutumlar ve çok böyle belki sorumluluk almanızı gerektiren durumlar içinde de olabilirsiniz. Ve biraz orada dediğim gibi hayatın keyiflerini çok alamamak ama toplumun önünde de ciddi kararlı bir imaj sergileyebilirsiniz. Katılık, yani burada katılık söz konusu. Bunu hani bir şeyler inşa etmek için sorumluluk ve ciddiyet olarak kullanmanızı isterim. 5 Nisan'da da Venüs Balık burcuna geçiyor. 11. evinize gelen bu Venüs'le beraber artık böyle sosyal hayatınızda bir hareketlilik, belki orada romantik ilişkiler, orada Venüs Balık çok güzel bir enerji, belki daha sanatçı kadınlar, daha sezgisel, spiritüel kadınlar hayatınıza gelebilir. Dediğim gibi orada gruplardan yana şanslar, çok sosyal, çok uyumlu, böyle keyifli bir zaman dilimi orada sizi bekliyor olacak. Ve 11 Nisan'da da Merkür Boğa'ya gelince artık birinci evinize gelen Merkür'le kendinizi çok böyle hareketli, meraklı, akıllı, zeki, böyle gerçekten çok hareketli, çok konuşkan ve kendinizi çok düşünen bir enerji. Merkür'ün birinci ev geçişi kendinizi çok düşüneceğiniz, kendi dış görünüşünüzü, işte saçınız, başınız, giyiminiz, kendinizle çok meşgul olacağınız, hareketli olacağınız bir dönemi anlatıyor ve kendinizi akıllı, uyanık hissedeceksiniz. 15 Nisan'da da Mars Balık geçişi var. Şimdi 11. evinize gelen bu Mars'la beraber zaten Venüs de orada. Sosyal gruplarda özellikle kadın erkek ilişkileri, romantik ilişkilerde bir hareketlenme, bir kıpırdanma olacak. Fakat Mars Balık'ta düşük bir enerji, pek güzel çalışmayan bir enerji. Hani hepimiz bir fiziksel aktivitede bir düşüş, böyle bir kafamızın karışıklığı, daha hizmet odaklı bir enerji olacak. Ama orada kadın erkek ilişkilerinde sizde çok hareket olacak. Çok sosyal olacaksınız. Etrafınızda dediğim gibi sanatçı kadınlar, şimdi bir de sanatçı erkekler, spiritüel erkekler ama belki biraz kafası karışık erkekler de gündeme gelebilir. Ama gruplar içinde çok sosyalci, rekabetçi, erkek arkadaşlar, kadın arkadaşlar, böyle bayağı bir trafik var orada Nisan ayında. 3 Nisan'la 24 Nisan arasında, yani total olarak Nisan ayının toplamına bakarsak Jüpiter'le Neptün'ün dansı ve beraberliği var. Orada tabii 11. evinizde Jüpiter size belki daha spiritüel çevrelere, belki sanatın çok olduğu sanatsal aktivitelere doğru sizi yönlendiriyor. Neptün'le birleşmesi de burada tabii size çok ilham akacak. Belki o kadar bir çevreler içinde olacaksınız ki belki ruhsal konular konuşulan, işte sanat konuşulan, güzel gruplar bunlar. Ama orada Neptün olduğu için biraz reklama, kafa karışıklığına, fazla idealize etmeye, aldanmaya karşı ne olur ne olur dikkatli olun. Dediğim gibi bir kaçış enerjisi de orada olabilir.
Bir okey sezgisellik, ilham ama biraz böyle melankoli, yani onu büyüten, çünkü Jüpiter her şeyi büyütüyor. Oradaki Neptün'ün aldanma, idealize etme temasını da büyütebilir. Hani gruplarda mış gibi insanlara karşı, yani beraber olduğunuz arkadaş çevrenizde ya da gelecekle alakalı bir plan program yaparken böyle fazla ilhamlı, fazla sezgisel, aa okey çok güzel ama hani mantık çerçevesini de kaçırmamaya dikkat edin derim. 16 Nisan'da da Koç terazi hattında bir dolunay var. Bu sizin sağlık eviniz, çalışma hayatınız, günlük hayatınız dediğimiz 6. evle ve tabii evcil hayvanınız da olabilir burada 6. evde. Hizmet alan, sizden hizmet alan, hizmet veren insanları da anlatır. 12. ev arasındaki bu dolunay bir hasat verecek. Sağlıkla alakalı bir sonuç, bir hasat, bir karar. Belki bir tedaviniz vardı, diyecekler ki artık tedavinin sonuna gelindi ve okey güzel bir sonuç alındı. Ya da bir tedaviye başlamak için bir karar alıyordunuz, alamıyordunuz, bir türlü kafanız karışıktı, netleşecek. Ya da belki diyetle alakalı bir programınız vardı. Buradan güzel sonuçlar alabilirsiniz. Orada ünlü kadınlar enerjisi var. Spica'nın Ay'la güzel bir kavuşumu var. Orada ünlü kadınlar hayatınıza girebilir. Yalnız ki bu dolunaya bir Plüton karesi eşlik ediyor. Yani uzaklardan, yurt dışı konularından, eşin akrabalarından ve akademik, felsefik, üniversite konularından, yüksek akıl, yüce akıl dediğimiz konulardan bir Plüton karesi gelecek. Orada ne olur? Güç savaşlarına dikkat edin. Kimseyi aciz bırakmama enerjisine, manipüle etmeme enerjisine karşı ne olur dikkat edin. Orada çünkü bu sizin hizmet aldığınız alan, iş hayatınız, rutininiz, sağlık hayatınızla alakalı konular ve orada sizi manipüle etmeye çalışan, sizi dönüştürmeye çalışan bir Plüton var. Burada her türlü ikili ilişkiler, her türlü hizmet alanları, çalışma ortamıyla alakalı uzaklardan gelen yurt dışı konularından ya da sizin felsefeleriniz de çünkü dönüşüyor. Plüton orada size felsefelerinizi, inançlarınızı değiştiriyor. Hayat bakışınız değişiyor. 2008'den beri Plüton orada hareket ediyor. Dolayısıyla orada ne olur manipülasyona, güç savaşlarına ve kimseyi muhtaç hale getirmemeye karşı ne olur ne olur dikkat edin. Uzaklarla alakalı, yolculuklarla alakalı konularda da size dönüştürecek konular, günlük hayatınıza böyle bu kare açıyla sizi zorlayan ve mücadele etmenizi gerektirecek konular hakim olabilir.
30 Nisan'da da bir güneş tutulması var. Birinci evinizdeki bu güneş tutulması aynı zamanda tabii bir yeni ay ve Boğa Akrep hattının ilk güneş tutulması, 2022'nin bu hattın ilk güneş tutulması. Dolayısıyla bu Uranüs kavuşumlu bir yeni ay, bir güneş tutulması çok etkili. 6 ay öncesi, 6 ay sonrası size yeni başlangıçlar, yeni enerji portalları böyle hızlandıran katalizör etkisi yapan bir tutulmalar daima hızlandırır çünkü olayları. Bu tabii birinci evinizde olacağı için çok kendinizle alakalı, işte belki kendi bedeniniz, dış görünüşünüz, hayata bakışınızla alakalı konularda bir yenilik. Ve tabii siz 2023'e kadar da tutulma hatları size daima ikili ilişkilerden kendinize dönmekle alakalı bir alt çizgi çizecek. Yani hep oralar böyle ışıkla çizilecek, güneş ay tutulmaları orada olacak. Dolayısıyla sizin kendinize dönmeniz, kendi gerçekliğinizi baştan inşa etmeniz, zaten Uranüs de size orada yardım edecek. Dıştan içe büyük bir değişim içindesiniz. Bence bunu hissediyorsunuzdur da diye düşünüyorum. Sıra dışı, yenilikçi, ani, beklenmedik ve belki de sizin o sizden kimsenin beklemediği tepkiler, değişimler ve artık bundan sonra böyle diyeceğiniz bir zaman dilimine girmiş vaziyettesiniz sevgili yükselen boğalar. Zaten 20 Nisan'da da Güneş de boğaya, birinci evinize gelecek. Çok kendinize odaklı. Bunu ne olur şey gibi düşünmeyin. Yani bana ne olacak, çok mu bencil olacağım, çok mu egoist olacağım gibi düşünmeyin. Kendi değerinizin ve kendinizin çok çok farkına varacağınız bir zaman dilimine girdiniz. Orada radikal kararlar alabilir misiniz? Evet, alabilirsiniz. Tadını çıkarın sevgili yükselen boğa.